Salut de M E K. Angers'den herkese merhabalar. Şu an Selin'in yurdunun önündeyiz. Gördüğünüz gibi burası bir devlet yurdu arkadaşlar. Ora bahçesi, Selin de burada. <laughs> Aynen, bir önceki videodan hatırlarsınız. Ee, şimdi e, kampüse doğru gidiyoruz. Daha sonra e, pardon, soldan mı? Soldan mı? Tamam. Şimdi Selin bana kampüsü gezdirecek. Ee, daha sonra otobüse bineceğiz ve şehir merkezine gideceğiz. Orada da artık götüreceği yerler varmış. Göreceğiz. Bakalım, bir Angers VLOG yapacağız yani bugün sizlerle. Umarım keyif alırsınız. Fransa'dan selamlıyoruz tekrardan sizi. Kampüse giriş yaptık arkadaşlar. Şu an yolun ortasındayız. Bir araba geliyor. Umarım ezmez beni. Ee, gördüğünüz gibi yeşil kampüs. Gerçekten çok güzel. Ağaçlar, çimler vesaire. Hepsi insanın içini açıyor. Hava aslında soğuk fakat güneşli. Ee, bundan dolayı değişik bir hava var. Hani hem sıcak hem soğuk. E, ileride gördüğünüz binalar fakülteler. E, Türkçesi Selin'in dediğine göre bilim fakültesi oluyor. Türkçe ve Fransızca biraz farklılıklar gösteriliyor ki zaten Fransa'da eğitim sistemi çok farklı Türkiye'dekine göre. O yüzden tam bir karşılığını söylemek mümkün değil. Ama Faculté des Sciences, yani işte bilim fakültesi olarak adlandırılıyor Selin'in söylediği gibi. Evet, Selin de geldi burada <laughs> gördüğünüz gibi kendisi. Şimdi ilerliyoruz. Fakülte çok büyük, o yüzden çok fazla gezmeyeceğiz biz. Daha çok merkeze gideceğiz. Gördüğünüz gibi burası girişi. Güzel, sakin, hoş bir yer. Otobüs geldi arkadaşlar. Şimdi bineceğiz. Otobüsün tasarımı çok güzel. Renkli bir otobüs. Bayağı da büyük. Şimdi merkeze doğru yol alıyoruz. Hafta sonu olduğu için otobüs gördüğünüz gibi bomboş arkadaşlar. Selin hemen oturdu. Ben onun yanına <laughs> oturacağım şimdi, şu çantayı koyabilirsek. Ya da şu karşıya geçeyim. Şöyle röportaj yapalım. Evet. Angers'deyiz. Senin memleketin artık burası. Sen gerçi bir önceki videoda görüşlerini iletmiştin ama yine de Angers'i bize tek bir kelimeyle anlatır mısın?
Cute.
Cute. Cute diyor. Evet, bence de cute. Yeşil, küçük, minik memleketi Selin'in. Arkadaşlar, Fransa'da şu gördüğünüz turuncu butona basıyorsunuz. Durakta durduğunda kapıyı siz kendiniz açıyorsunuz. Şoför kapıyı açmıyor. Şimdi biz birazdan ineceğiz iki üç durak sonra ve o butona basıp kapıyı açacağız. Yani tüm olay bu. Ne yazık ki bir önceki videomda söylediğim gibi Fransa'da çok fazla şey temas istiyor. Yani her şeyde bir temas var. Bundan dolayı maalesef üzgünüm.
Evet arkadaşlar, ana meydana geldik. Burası şehrin merkezi, tam ortası diyebilirim. Yani İstanbul'daki Beşiktaş Meydan gibi düşünebilirsiniz burayı. Burada ünlü markaların mağazaları var gördüğünüz gibi. Bu iki tarafta yolda uzuyor. Burada bir tramvay yolu. Yine aşağı doğru şehrin ortasından geçen bir nehir var ve o nehrin kenarına ulaşabiliyorsunuz. Birazdan oralara da gideceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi biz bu şehir merkezinden ileriye doğru gidiyoruz. Burası zaten bir önceki videoda var. Tren vlog videosunda. Burada bir gösteri vardı ve orayı çekmiştik. Evet, bir kilisenin önündeyiz şu an arkadaşlar. Böyle ara sokaklardan geldik ve bir kiliseye çıktık. Église Notre-Dame de Victoire Kilisesi burası. Şimdi devam ediyoruz. Angers çok sakin bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle tek tük arabalar geçiyor sadece. Buranın nüfusu yüz elli bin zaten. Çok fazla bir nüfusu yok. Gördüğünüz gibi böyle iki üç katlı apartmanlar, evler. Sakin, huzurlu, rahatlık veren bir şehir olarak nitelendirebilirim ben sizin için. Siz de bunu keşfetmişsinizdir zaten. Mimari çok harika. Gördüğünüz gibi şu an burada bir tadilat var ama mimari çok çok güzel. Yani Paris'te de aynı şekilde öyle. Evet, kiliseden çıktık arkadaşlar. İçeride ses yapmak yasak olduğu için konuşmadım. Ee, çünkü çok saygı gösteriyorlar bu tür şeylere. Gördüğünüz gibi alttan çok çok güzel görünüyor. Aşırı simetrik ve insanı etkiliyor. Bu mimariler her zaman e, ilgi odağım oldu benim için. Nasıl gidiyor gün senin sence?
İyi başladı. Biraz şanssızlıklar <laughs> başladı ama yine de toparladık.
Evet, <laughs> biraz biraz şanssızlık yaşadık. Aynen.
Güzel bir gün. Güneşli.
Toparlamaya çalışıyoruz. Evet, güzel bir gün. Hafif soğuk ama olsun. Güneş.
Aynen, güneş ısıtıyor çıkınca.
Aynen. Evet, kesinlikle öyle. Devam edelim istersen yol. Şu an Angers'in ana caddesi üzerindeyiz. Ortada bir tramvay yolu var. Ee, az önce göstermiştim ana merkezden geçen e, tramvay yolu. O buraya bağlanıyor. Bakın hafta sonu olmasına rağmen çok sakin. Yani bir de burada sokağa çıkma yasağı yok arkadaşlar. Hani akşam altıya kadar insanlar gezebiliyorlar. Fakat o hafta sonu kalabalığı asla yok. Yani tam yaşanılacak bir şehir. Bir önceki videoda söylemiştik zaten, Fransa'nın en yaşanabilir şehri burasıydı. O yüzden geziyoruz, gayet güzel. Hava güzel. Binalar güzel. Bakalım Angers'in tadını çıkarıyoruz. Şimdi kırmızı ışıkta bekleyeceğiz.
Evet, yani bakın araba yok ama kırmızı olduğu için arkadaşlar burada kurallara uyuluyor. O yüzden bekliyoruz. Bakın bir tane bisikletli ablamız geldi. Yolun boş olmasına rağmen hala bekliyoruz. Yeşil yanacak, öyle karşıya geçeceğiz. Evet, şimdi geçebiliriz. Tramvay. Evet, tramvay da renkli, aynı minibüs ve otobüs gibi. Gayet güzel. İnsanın içi açılıyor burada açıkçası. Bir jardana girdik arkadaşlar. Jardin aslında bahçe demek Fransızca. Fakat böyle insanların oturup sohbet edebileceği yerlere e, jardin diyorlar. Hani bahçe adını veriyorlar. Bu tür yerlerden çok sık şekilde var Angers'de. E, gerçekten daha doğrusu hani Fransa'nın her kesiminde var. Fakat Angers'de de aynı şekilde bu tür yerler fazla sayıda bulunmakta. Şu anda Jardin'in sonuna geldik arkadaşlar. Tabii ki de daha sonu ileride, bakın şurada upuzun bir yol var. Çok güzel görünüyor. Bana şeyi hatırlattı. Anıtkabir'deki Aslanlı yolu hatırlattı. Yani bayağı uzun. Burada ortada bir göbek. Gerçekten harika. Selin arkada kaldı. Ha, fotoğraf, evet. Bir story için <laughs> fotoğraf çekiyor galiba. Ben de çekerim şimdi. Bu arada story demişken beni lütfen Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel anlık storyler atıyorum. Hem Paris'ten hem de Angers'den. Tabii Angers'den şimdi atıyorum. Ee, eve döndüğümde Paris'ten atmaya devam edeceğim. Adı da burada yazıyor arkadaşlar. Jardin du Mail, yani Mel bahçesi e, olarak adlandırılıyor. Evet, geçelim isterseniz karşıya. Ana caddeden yürürken aradan şöyle bir tablo gördük arkadaşlar. Hoşumuza gitti. Şimdi oraya gideceğiz. Bir kilise. Yine harika bir mimari simetri var. Gördüğünüz gibi fark ettiyseniz hani e, evler de aynı hizada, çok simetrik ve hani hiçbir şekilde park sorunu e, ve yol sorunu yaşanmıyor burada. Çok güzel harbiden. E, şimdi bir haritanın önündeyiz arkadaşlar. Bakın az önce şuradaydık. E, Jardin du Mail. E, oradan çıkıp böyle yürüdük. Gördüğünüz gibi Angers böyle küçük tatlış bir yer. E, videonun başında söylemiştim. E, şehrin ortasından bir e, nehir geçiyor. E, La Maine Nehri. E, o nehre de birazdan gideceğiz. Zaten bir orası kaldı görmediğimiz. Şuraları falan hep gezdik. Şurada bir de büyük bir katedral var. Daha doğrusu bir kale var. O kaleyle nehirin oraya gideceğiz. Ve daha sonra Angers turumuzu tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, şu an katedralin oraya geldik. Birazdan katedrali de sizlere göstereceğim. Fakat öncesinde yemek yememiz gerekiyor. Pizza aldık. Bir arkadaş önerisi olarak Napoli pizzası vardı. Oradan pizzacıdan pizza yaptırdık. Bakalım nasılmış, yiyeceğiz. Söyleyelim pizzanın fiyatını, on bir euro verdik. on bir nokta altmış.
Şimdi size de oturunca pizzayı gösteririz. Değerlendirmesini yapabilirsiniz. Evet, kutu açılışı yapıyoruz.
Nasıl açılıyor?
Nasıl boyu?
Boyu iyi aslında.
Wow. Bayağı iyi bir pizza. Güzel görünüyor. Evet, yemeğimizi yedik arkadaşlar. Size de şöyle katedrali gösterelim. Gerçekten devasa bir şey ve yine harika bir mimari. Bakın şuradaki insan silüetlerinin içinde mızraklar falan var. Yani onları oraya nasıl koymuşlar gerçekten hayret edilesi. Bir de düşünün yani kaç yüzyıl önce yapılan bir şey bu. Gerçekten muazzam bunu korumuş olmaları. Şimdi şatoya doğru gideceğiz. Ve şatonun karşısındayız arkadaşlar. Burası Château d'Angers, yani Angers Şatosu, Angers Şatosu olarak geçiyor. Şimdi o az önce haritada gösterdiğimiz ve bahsettiğimiz nehire doğru gidiyoruz. Nehir aşağıda kalacak, şato biraz yukarıda. Burası bayağı büyük, böyle bir kare e, dolanıyor etrafında şatonun ve şu köşedeki yuvarlak surlar gerçekten yine insanı mimari anlamda etkiliyor. Şimdi nehre doğru ilerliyoruz. Evet. Ve karşınızda Angers'in ortasından geçen nehir. Fransa'da bilmiyorum her şehir mi böyle yani. Belki de çoğu şehir böyle olabilir. Paris'in de ortasından bir tane nehir geçiyor. Hani her yerde bir nehir var. Bu nehir Atlas Okyanusu'na dökülüyor. Yani bu nehrin sonu Atlas Okyanusu'na çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Üstünde çok güzel böyle köprüler vesaire var. Bakın her yerdeki yeşil kendini çok güzel bir şekilde gösteriyor. Evet, bizim Angers turumuz bu kadardı arkadaşlar. Selin'e e, misafirperverliği için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için.
Rica ederiz. Umarım başka bir zaman tekrar Angers'de görüşürüz diyelim o zaman.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Au revoir.
Allah.